Merhaba dostlar. Bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba günündeyiz. Uzun yıllardır ilk defa Haziran ayında bal hasatı yapıyorum. Bal gelmeyince ben de bal almaya karar verdim. Uh, niye böyle yapmış? yirmi çerçevede olan bir arı. Bundan daha iyi olan otuz çerçeve olanlar da var. Ama genel bir kanaat versin, durumu görelim diye baktım. Ağırlığına bakmadım ama üstten görüntüsü güzel gibi. Arı bayağı bir yukarıya örmüş. Şurada bal var. Onu alırken keseceğim. Şimdi koyacak yerim yok. Kovanın içine geri koyacağım onu. Geçen yılın F biri, baldan sonra yaptığım bölmelerden birisi. Gelişimi güzeldi. Şimdi baldan sonra iki üç çıtayla bölüyorum. Genelde ilk yumurtlayanlar Ağustos on iki gibi yumurtluyor. O Ağustos'un onunda yumurtluyor. Sonrasında devam ediyor. Evet. Ağırlık olarak gayet güzelmiş. Bakalım ne kadar gelişir. Şimdi az uzak düştü ama şöyle ikisini de alsın. Evet. Görünüyor. Şuraya iki tane bir tane çerçevesini çekmişim. Kocaman bir dalak örmüş. O nedenle oksalik asit gliserin havluyu üste koymak zorunda kaldım. Altı da gayet ballı gibi. Bilmiyorum ama altlarda bu zamanda çok da bal olmuyor, onu da söyleyeyim. Doğru olmayan bir tahmindi. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde alalım.
Allah. Şimdi şöyle bakalım. iki kilodan fazla balı var şu anda bunun. Şöyle göstereyim. iki buçuk kilo. Sayalım. Not tutuyoruz. dört beş tane kovanı balını aldım. Video çekeceğim diye biraz da yavaş davrandım herhalde. Şu anda öğle vakti. on iki yirmi geçiyor. Ben ağacın altındayım. O nedenle rahatım. Sıcak olunca arılarda bir hareketlilik oldu bir de. beş yine iki buçuk kilo kadar vardı. Safı, saf ana arıyı Ali Türk'ten alıyorum. Bu tarafını tamamen sırlamışlar. Bu tarafı yarım gibi. yedi. iki buçuk kilo gelir belki ama. iki buçuk kilo. dokuz buçuk. üç kiloya yakın vardı. Nerede bizim şeyimiz? Ha.
dokuz herhalde. on bir. Üzeri ballı olan ayırdım oraya. Hemen biraz ara vermem lazım. iki kilo var. on üç. Izgarayı alalı epey oldu ama çıkmayan yavrular kalmış. iki kilo yine var. Kaç olduğunu unuttum. Şimdi iki kilo vardı. Evet. Tahminen on sekiz kilo rahat vardı. Allah olana bereket.